I got no, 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 I got no, no, no rival.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? İntikam alıyoruz adamım. Biliyorsunuz yeni mod geldi. Güzel modlar, güzel özellikler var. Ben de özellikleri tek tek denemeye çalışıyorum. Siz hangisini çok beğendiniz yazmayı unutmayın arkadaşlar yorumlara. Ve güzel bir like'ınızla ve takip etmediyseniz de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Ufuk işte bunlar sitemizi kirletenler.
Oha! Arkadaşlar bu ne? <laughs> Beyler köşeden başlayacağız. Bir tane köşe bulalım. Çok fena geliyorlar ha.
Burası
Enemies ahead!
Orası mı?
nasıl abi oyunda?
Yok yok, oraya gelen çok var. Sol tarafa alacağım.
Nereye alalım?
Beyler sol sol. Benimle gelin. Buradayız. Lan bu kapı mı? Normal kapı mı o?
Hayır, çok kalabalık.
Ha, silah almadı.
Silahım yok abi.
Lan silah mı aldın sen?
Benim silahım yok.
Beyler. Lan öldüm. Ya yapma ya.
Düşman görüldü.
Help!
Ay arka vuruyor, arka vuruyor. Şuradan sıkıyor.
Marked a location.
Lan. Ufuk geldi.
Abi ters var.
Ay. Arka beni bitirdi. Ya hain insanlar ya. Şurada araç var.
Düşman görüldü.
Hemen Uzi ile araç fight'ı.
Bana silah çık. Geldim abi.
Oo bakayım.
Çok işte.
Lan lan lan.
Adam.
Hop. Hop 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 hop. Oha lan ne güzel gidiyorum. Çok güzel uçuyor ha.
Ben candayım abi.
Ben bunu haberi yapabiliyorum. Efsane. <laughs> Lan keşke demin yapsaydım böyle hareketler. <laughs> Vurma.
Pochinki'de Fury'nin orada adam var.
M4 var abi.
Ben bir alttayım.
Hadi öl. Beyler ben M4'e çöktüm. M7 var.
Fury'nin oradalar ha. Böyle.
Ha, okey okey okey.
Bırakıyorum sesini. Yine yoklukla mücadele.
Çatıda, evet çatıda. Ya Uzi ile adam. Serkan gel gel şuraya kafa atalım.
Hı. Geldim.
Bize loot lazım. Ya şu uçma olayı çok iyi ya.
Aynen.
Halil'de ne var? Halil o ne?
Adam abi.
Halil alanı gösterecek.
Alan değil.
En sonki alan. Tam böyle 40 kile yakın alan göstersin bize.
Geleceğini.
<laughs>
Ersin 3x'im var. Sana bırakabilirim.
Beyler siz şuradan bir adam vurun da. Bana yeter o. Şuradan birini.
Bayağı iyi. Düşmedi canı ben. İçeri girdi. Dışarıda gibi abi biri.
Solda.
Yok gel gel.
Biri kamyon arkasında bekliyor. Kamyon arkasında. Sis attım ona.
Bir de burada sağda bekliyor.
Tek.
Nerede bu?
Sis dışarıda abi. Kırmızıya dikkat edin abi. Kırmızı adam var.
Aynen.
Bota bakabilir miyiz yani?
O baygın. Buradan oraya uçmadım mı?
Ersin arkada bot var.
Arkada bot var Ersin abi.
Vur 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 beyler, vur vur.
Nerede baydın abi?
Burası ya.
Kırmızıda mı?
Aynen şurasında.
Şurada, şurada.
Düşman görüldü.
Oraya geçti abi.
Enemies ahead.
Arkasında.
Ha.
Geçiyor. Bir canı var.
Hop bari bakayım.
Oynadık mı?
Uçan Yekin.
Ersin bir bot daha.
Marked a location.
Spiderman'ler geliyor.
Help!
Ne? Beyler bir canı var.
Öldü abi.
Tam bir can, gördün mü? Ayarladım. Ne oluyor?
Oo, daha gelen var.
Diğer ekip mi? Ulan var ya ölen buraya gelmiş ha. Uzililer burada hepsi. Kit var mı? Bir kit alabilirsin.
Kit al abi.
Ay ya.
Ersin şurada bir tane daha bot var.
Marked a location.
Şunu hain bütün botları çaldı ya.
Kardeş bu ne ya?
Ersin bir tane daha geldi bot. İki bot burada.
La o neymiş ya öyle?
Biri vuracak. <laughs>
Vur vur. Vur, başkası alacak ha
Bıraktım abi, al.
Yok yok.
yoksa.
Yok yok burada. Ayrılar.
Ha ben bir loot yapayım ya.
Gel gel.
Abi al onları.
Birbirine tersiler.
Tamam ben bir loot yapayım. Nerede? Beyler.
Biri fırın arkasında, biri fırın önünde.
Karşı mavi var abi galiba.
Aa bak adam var ha. Boçuk.
Fırın içinde.
Bir mermi. Bakayım ne vereceğim bize. Ne getirmiş?
Ne istiyorsun sen? Ne eksik?
Ben mi? Şu an iyiyim ya.
Ersin abi senin var mı?
Çatıda herhalde adam ya.
Ha tam çatıda gördüm hani. Ha? Ya mouse bir durma ya. Hop uçan Yekin geri geliyor. Hop. Hop. Tamam kes kes kes. Aa niye kesemedim?
Buggy abi. Serkan abi.
Nerede?
Yukarıdan bir yerden mi attı o?
Arkamızda.
Aa. Yakın taraf.
Mavide herhalde abi.
Enemies ahead.
Fury'de durdu abi. Fury'e buggy geldi.
Stay alert.
Siz mi attınız?
Tamam Fury'e gelmiş var.
Fury'den bir baygın.
Hangi furu ya? Beyler? Arkamız mı?
Çektim abi. Aynen.
Ana Fury.
Stay alert.
Hmm.
Ha tamam.
Halil 2'ydi onlar değil mi?
Aynen abi. Birini vurdum ben. Bir kaldı galiba.
Hadi basalım o zaman. Let's go. O ses ne ya? Şu uçarken böyle bir ses mi çıkarıyor?
Bug'a girdi ya.
Onu muhtemelen şu an kaldırmış.
Beyler şuradan uçursam acaba hepimiz uçamaz mıyız ya?
Yok abi çektim ben.
Uçsanıza şuradan.
Ha çektin mi?
Lan açıl. Heh. Lan lan.
Help!
Yapma.
Oğlum öyle olmuyormuş.
Canı az, canı az. Mesele attım.
Öyle olmuyormuş. Aslında oldu da tekrardan kesmem gerekiyordu.
Oluyor abi. Ben yaptım.
<laughs> Tekrardan kesmedim ya. Burada normal oyuncu da vardı ya.
Aa baygın.
Baygın al abi.
Baygın. Ölme.
Abi buraya bak kafa atmış.
Aynen buggy var burada.
Enemies ahead!
Buraya bakıyor mu ama bakmıyor. Beyler ben uçuyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Bu ne? Lan ne oldu demin?
Oy.
Ben uçamıyorum.
Aa bir şey oldu ha. Oğlum Süpermen oldum lan demin. Ah araç geliyor.
Araba gibi mi geliyor?
Araç geldi. Bu taklidi yapsak.
Oy araç fight abi.
Durdu.
Nerede ya? Ah.
Durdu.
Enemies ahead!
Kardeşim gitme. Bir kişi. Ya yapma ama ya.
Atladı aşağı.
Aynen. Beyler uçalım.
Bu araba daha iyi. Bu araç.
Hangisi o mu?
Bak.
Uçur bizi kardeşim.
Abi Rezon öldük.
Yok yok. Hemen okuyup üflüyor.
<laughs>
Hocam bir üfleyin ya. Sen eşim.
Aha basmıyor.
<laughs> Güzel olay.
Ay.
Oy.
Güzel. Direkt loot'a çökebiliyorum. <laughs> Beyler ben şuradan
Ufuk yeni seviye F1 pilotu yapacağız.
Oyun karnım tok.
bir uçayım ya.
Linç yemek istemiyorum. Geldi abi.
Lan.
Aha.
Bir kişi.
Ne yapıyor?
Aa ışınlandım ben.
Help!
Ne yapıyor? Adam bence kendine
Az önce ben de ışınlandım ha öyle.
Abi Uaz gidiyor
gelemedi adam ha bence değil mi?
Beyler
buradan.
Marked a
araç.
Abi arkadaşları geliyor.
location.
Arkadaşları geliyor. Kaldır.
Uaz geliyor. Ay Serkan abi gel gel.
Yere yatmış.
Problem, problem.
Aa sağda mı?
Help!
Bekle, hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama hain. Zaman kaybettik.
Beyler arkamıza Oğaz geldi.
Ya hayır ya.
Marked a location.
Ersin buradan çıkmamız lazım. Arada kalacağız.
Yo, aa, geliyorlar.
Geliyor hatta.
Sis var mı senin?
Abi canları canları. Bir bir bir.
Devam ediyor. Abi dikkat et, solda adam var.
Ne oluyor? Lan arka arka.
Ya. Hani kişi atsana bir tane. Hayır. Bir tane kişi atsana.
Attım abi.
Baksana Ersin abi.
Bomba attım.
Araba durdu abi.
Ya canım yok. Bir saniye.
Abi arka darlaması lazım onları.
Beyler sisleyeceğim biraz.
Bu farklı.
Uçabiliyor musun Ersin abi bize?
Ben uçarım ya.
Adam tepeye gidiyor.
Onlar nasıl bayılmadı ya?
Ersin araç getirdim.
Sıkıntı yok.
Abi havadan adam indi bu arada.
Aynen.
Nereye geldi?
Nereye indi?
Önümüzde Ersin abi, yakın bize.
AMD'si var bu arada abi. Loot'un var ya, loot'takini.
Beyler karşı tepe. Karşı tepe.
Bak bu tepede var ha.
Marked a location.
Aynen.
Abi çıkalım mı? Geliyor.
Ulan önümüzde bir yerde bunun aracı ya. Neyse. Beyler bizim araç ne oldu?
Opel bu var abi.
Aa.
Tekerler kaldı.
Tamam hadi yallah. Uçuyoruz. Tarayamaz. Sıkıntı yapmayın.
Aa bir adam daha indi. Onun yanına.
Oo harbiden ortalık karışacak. Sağımız görmez değil mi? Aa vuruyorlar.
Sağ görüyor bu arada. Ay arkamız gelmiş.
Arka tepe.
Enemies ahead.
Binin isterseniz.
Onu vurdu herhalde. Canı yok onun.
Tamam bin. Bin bin, yukarısı da canı sıkıntı yukarının da. Araçta bir tararsanız. Şu an canını basmıştır ama. Kardeşim çıkma oradan. Çıkma. Canını basıyor hala. Sargı basıyor herhalde. Bir saat sürdü.
Argıyı ben nasıl?
Yok adam nerede diye bakıyorum.
Ha, olabilir. Olabilir. Solda. Canı çok az.
Beyler adam gidiyor lan.
Baygın abi.
Helal.
Uzak.
Tara tara tara.
Ay.
Their vehicle is smoking.
Hayali durdu ha. Beyler bize orada kalabilir.
Tamam. Bineceğiz gideceğiz.
Baygını çek.
Gel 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 gel. İntikam.
Abi geldim.
Adam çok güzel cover'dı ama ya. Bizi güzel tarar da. Şöyle bir geçeyim ben. Yakıt biter.
Benzin bitti değil mi? Ha, bitti.
Ama sıkıntı yok.
Abi koşuyor.
Marked a location.
Lan o ne?
Bizi böyle.
O muydu? O muydu beyler?
Lan?
O
Aa.
Şurada.
olması lazım abi.
Şurada olması gerekmiyor mu onun?
Oradan geldi abi zaten.
Allah Allah.
Ne alaka ya?
Oğlum adamın hiçbir şey yok ya.
Düşman görüldü.
Bizim yukarıdaki aracı alın.
Valla
M4 vardı şurada
Marked a
çok moralim
da.
location.
bozuldu, uçacağım ya. Beyler belli bir yükseklikte bu uçmuyor. Bir de yakıt lazım.
Abi kastı bu arada.
Halil'cim bir bak bakayım neresi çıkmış.
Ha? Beyler sağda araç var, araç var. Bak şuradan geliyor. Ufuk şurada araç.
Düşman görüldü.
Abi aracı
Şurada.
En fazla 2'dir.
Düşman görüldü.
Araç iyi mi? Ne durumda?
Bu bizim araçta az canaz.
Ha güzel güzel. Güzel güzel. İyidir.
Geri dönüyorum o zaman size abi. Aa buradan Muhsin attılar abi.
Marked a location.
Aynen aynen.
Gel gel.
McLaren'ın.
Alana da gireriz yani.
Sana Muhsin atana toprak atacağız kardeşim şimdi. Böyle araç patlatmadan <laughs> öldürün adamları bak. Lafım yerde kalmasın.
<laughs> Toprağı bize atmasın.
<laughs> Nereden attın sen kardeşim?
Sol kayada gördüm gibi geldi de. Az ileride.
O burada bir yerde de.
Şu kaya diye düşünüyorum.
Enemies ahead.
Yok.
Ya bu ne ya?
Adam topuk.
Neyse toprak bagajda kalsın. Başkası için kullanırız. Gözükmüyor.
Önümüze drop düşüyor sağda.
Oğlum yatıyor olmasın ya. Bazen gözükmüyor böyle. Ayak izi de yok. Neyse. Bir sonraki alana bakmak istiyorum. Yok.
O da abi karşı herhalde.
Enemies ahead.
Araç var.
Aa dolu mu? Uçayım mı?
Halil alanı işaretle bakayım.
Böyle aracın
Abi onu inmişsin.
Arabadan inmemiz lazım.
yakıtı var. Şunları bir tarayın da.
Da.
850 kişi mi? Yok bunlar drop almaya mı gitti? O da değil. Son seçenek yatış. Oo bir dakika bir dakika. İşler değişir ha.
Evet, 556 fazla olan varsa azıcık alabilirim. 50 var bende.
Ne kadar mı mermi?
Ben de biraz 762 alırım. 556 var.
Abi kasıyor kasıyor, eve aldım.
Kaçın!
Yakıt bakayım mı? Var mıydı Ali?
Yakıt abi bakmadım ki geri döndüm size arabayı alınca.
Oo, direkt çatı ki.
Ben bir alana bakayım abi.
Aha.
Aha bak gelmiş.
Aa şey. Bu
İçeride adam var.
İçeride içeride.
yakın mı?
I've located the next play zone.
Duvara geçti.
O baygın. O baygın baygın atmayın bir şey.
Tamam.
Tek miydi abi ne?
Sen nereden atıyorsun?
Alanı bu arada abi gösterdi, haberiniz olsun.
İkiler abi.
Aynen.
Senin kili çaldı ya.
Çaldı mı?
Nasıl ya?
Aa.
Farklı mıymış?
Ya Ufuk bilerek kilimi verdi adama ya. Ah be keşke bilerek vermesin.
Lan nerede lan? Göremedim.
Ben de gördüm.
Ya tabak çanak sesi geldi. Sağ kapıda da. Bir tanesi.
İkiler abi.
Bunlar alanda mı? Birazdan alan dışı kalacak. Biz de kalacağız.
Help!
Hiç hazır değildim ama ya. Beyler beni uyandırabilir misiniz?
19 abi.
Alana
Marked a
Alan geliyor.
gidebiliriz.
location.
Beyler.
Yallah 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 yallah. Bunlara bir araç fight'ı mı? Ne? Ufuk 10 yıl mı? Ufuk sendeyiz.
Yakıt da çok az.
Sen halledersin ya.
Abi.
Sen var ya neler yapmadın ki sen ya.
Hallettin Ufuk.
Hadi adamları izle ona göre çık.
Ya abi ya.
Bakayım. Şuraya biraz ileri al. Aynen buradan bir göreyim onları ben. Dur bakayım burada.
Bu yakıt da inanır. Oğlum.
Çek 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 çek. Beyler tarayalım şimdiden. O aracı bir pert edelim.
Yok taramayalım hiç. Heh.
556 az UMP sıkıyorum valla.
Yedi birazcık.
Durdu mu acaba?
Dursa da sorun olmaz, git git.
Durdu abi.
Oha burası ne böyle?
Burada.
Tamam al onu, al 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 al.
Arkada.
O baygın. İndir bizi, indir bizi kardeşim.
Yakıt bitti abi.
Tamamdır. Tam zamanında. Geri geri geri.
O taş atıyor, arka atıyor.
Arka.
Help!
Burada burada burada.
Enemies ahead!
Kapıya gidiyor abi. Onu vuracaklar, onu vuracaklar. Dışarı çıkmayın abi. Kamyonda adam var.
Vurdular vurdular vurdular.
Vurdular mı?
Okey.
Vurdular.
Kardeşim bak niye kili bize vermiyorsun ya, anlamıyorum.
Ah be, iki kere gitti.
Abi Muhsin var.
Beyler yakıtımız da var. Aracı kim attı lan o?
Abi molotov.
O atıyor, kamyondaki atıyor.
Oha, kamyonundaki buraya.
Kamyon. Kamyona bak.
Evet.
Utanmasa suratıma atacak lan. Oradan nasıl attın? Ah lan adam. Adam topuk. Arkası aldı onu da ya. Ulan bu ne?
Hı.
Oğlum bütün killerimizi çalıyorlar ya.
Oğuz değil, yakıtı bassana sis atarak.
Nerede abi yakıt?
Bak kapıda. Al onu, sis at, araca bas.
Enemies ahead!
Nereden atıyor bunlar?
Tekeri alıyor. Aynı sen.
Böyle almasın almasın.
Attım bir tane smoke da.
Neresine atıyordu?
Oraya bir bomba.
Ya çatıdandır herhalde. Görün. Aa bir dakika. Yok şurada.
Düşman görüldü.
Benzin basıyorum.
Yok abi, orası da yakın atıyor.
Orada aynen orası değil ya bu.
Değil mi? Tamam.
Şu önümüz kamyonun bir yerinde ama nerede?
Böyle aracımız iyiyse bir sonraki alanı biliyoruz zaten.
Abi bu arada arka lastiği ön lastiği yok.
Kardeşim bak o bombalar.
Ama gider yani.
Arka lastik gittiyse sıkıntı yok, gelin.
Ön lastik de gitmiş ama biri duruyor.
Ha o zaman iyi. Şu an en süper halini yaşıyor araç. Gel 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 gel.
Dönmeyecek. En sevdiğim.
Durursa ölürüz. <laughs> Aa beyler o mavi neyse o tepe var ya, tepeye çökelim.
Dolu zaten abi şurası.
Enemies ahead!
Orada mu? Bak burada ne var mesela, duracak ne var burada?
Tepe var. Evet.
Sıkma sıkma sıkma. Halil.
Yedi biraz.
No. Bak bu evlerde en az 3 vardı ha beyler, burayı biliyorsunuz.
Abi bak bu evde vardı ha.
Marked a location. Marked a location.
Burada.
Eve doğru tepeye geçeceğiz beyler. Geç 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 geç. Lan sağımızda bir yerde.
Ya şu arka kamyon var ya Ersin, şuraya gelirse çok açık kalırız yani.
Marked a location.
Abi biri baygın evden.
Doğru.
Rob'un arkasındaydı biri.
Tepeye bak bizi nasıl kesiyor. Bak bak hain var ha orada. Beyler. Allah. Ya sen neredesin? Şuraya araç indirdiler.
Bura abi.
Marked a location.
Tamam ben bir can basıyorum.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam bro.
Aleykümselam Efe.
Aleykümselam bro.
Nasılsınız Efe Hayran?
Welcome welcome.
İyiyim abi hayran. Sen nasılsın?
Şurada iki vuruş yedi benden.
Düşman görüldü.
Oh ho ho! Baygın baygın.
Helal ki. Senin baygını çektim buradan.
Bura bitti mi? Yok baygın ha.
Düşman görüldü.
Beyler ben uçmadım mı oraya? Yok uçmadım.
Uçma uçma. <laughs> Uçma.
Yok uçmayalım.
Çok bir şeyimiz yok.
Ay beni burası.
Bak bir daha çıkacak Ersin. Bir daha indi aşağı.
Düşman görüldü.
Sen neredesin ki?
Beyler tepe tutmuş taraf.
Drop arkası mı acaba?
Balya'da, balya, balya, balya.
Kit var mı?
Enemies ahead!
Kit olan.
Abi ev tutuyor.
Kit var mı?
Kit var abi,
Düşman görüldü.
Şurada bir yerde.
attım buraya.
Gitme. Attın mı? Tamam.
Benim hiçbir şeyim yok. Yoklukla mücadele kardeşim.
Beyler şurası bize bomba atacak.
Düşman görüldü.
Biraz daha çukura gireceğim ben. O mu attı? Allah!
Attım oraya bombayı.
Lan o nasıl bomba ya? Ben bir canımı basacağım. Bu çok fena bomba atıyor.
Help!
Aldım seni.
Abi taşa geçeyim de.
Gel gel. Sadece isterim ben buraya. Sen gel böyle. Bu boost varsa boost atsana bana.
Boost yok abi, sadece kit var.
Orada mı?
İki tane.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Şu arka zıplıyor da abi. Onlar gelecek ama birazdan.
Bomba yok mu ya abi? İlk balyada vardı.
Dur dur dur. İndireceğim onu, indireceğim.
Göremiyoruz.
Şimdi sollu bir açılıyorum.
Sağdaki balya.
Bu balya ya. Burada adam.
Ha, diğer tarafta da vardı.
Nereye gitti lan? Aa yatıyor.
Arkaya geliyor, tepeye çıkıyor.
Enemies ahead!
Neyse çok zorlamayayım ben seni de.
Bak buradalar abi.
Arka geldi abi.
Bunlar zıplıyor da sen alırsın bunları.
Neresi?
Ya onlar...
Ah.
Buradaydı abi en son adam.
Enemies ahead!
Şu balyayı ben çıkıyorum abi.
Marked a location.
Bir tepeden bakacağım ben.
Ha o balyada mıydı?
En son oradaydı.
Baygını çektim.
O bence daha sollu he.
Ya hain orada aynen çıkmış olabilir ha.
Olabilir.
Molotof attım da oraya. Ben şuraya atayım.
Daha sollu yatıyor olabilir. Şu an hiç kıpırdamıyor ama.
Şu balyada mı acaba?
Drop'un arkasına geçmiş olabilir.
Şuraya doğru gidiyordu.
Düşman görüldü.
Alan dışı kalacak. Gerçi gel daha var ya. Bir dakika var da.
Kile çökmemiz lazım. Tam alan ucunda mı yatıyorsun yoksa?
Abi öldü bu.
Ha
Marked a
Tamam
orada mıydı?
location.
abi diğerleri kaldı.
Tamam.
Onlar üçtü.
Evet. Aha. Ya zıplıyor.
<laughs>
<laughs> Ya benim ses gitmiyor ya.
Bayağı.
Nasıl yapacağız?
Her senin yerine
Ama çok fena bakıyor ha.
Ayak izi. Aa burada mı çocuk?
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Beyler Ersin sesi gelmiyor.
Beyler Ersin sesi gelmiyor.
Ben onun yerine size.
Ben onun yerine size.
Eyvallah. Yayındayız öyle.
Eyvallah.
Selam var size de.
Yayındayız öyle. Selam var size de.
Dur bakayım tümünü açayım.
Lan küfür etme lan.
Kardeşim.
Bunun sesi gelmez, gelmez. Geliyor musun? Bak şu an konuşuyor, geliyor mu?
Geliyor musun?
Bak şu an
Bak şu an konuşuyor. Geliyor mu Ersin bize?
Ses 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 ses. Gelmez gelmez. Sesim gelmez ama onları duyarım.
Yok yok.
Abi geliyor mu sesim?
Yok yok.
Geliyor kardeşim. Nasılsın? İyi misin? <laughs> Yayından artık böyle izlerse oradan konuşalım.
Ha, ha.
<laughs>
Doğru, vursun diyor Ersin.
Doğru, vursun diyor Ersin diyor. Vursun diyor.
Bir kere de Ersin mikini açsaydı bir aleyküm selam deseydi.
VS atalım VS.
Bir kere de miki
Miki bozuk bozuk.
Ki bozuk bozuk.
bozuk değil büyük ihtimalle.
Bozuk bozuk. Miki bozuk.
Bozuk bozuk. Miki bozuk.
Abi bu Grozalı.
Bozuk bozuk abi.
Bak ne kadar denk düşersek miki bozuk.
Şeyi bozuk ya adamın.
Vallahi Miki. Bak şu an açık yayından bak.
Bak şu an açık yayından bak.
Tümü açık ama bozuk ses gelmiyor.
Açık ama bozuk ses gelmiyor.
Beyler elinize sağlık.
Help!
Allah'a emanet.
Elinize sağlık.
I need a
Allah'a emanet.
Siyah ya.
weapon.
Hadi kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Eyvallah Serhat.
La tabancaya ölüyorum ha.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık kardeşim.
Abi patlatamıyor ki.
Patlatamıyorum.
Aa.
Patlatır patlatır.
<laughs> Evet, tamamdır. <laughs> Ellerine sağlık.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.